ELAZIĞ BAROSU CEZA MAHKEMESİ KANUNU alanında görev yapacak stajyer avukatlara yönelik eğitim düzenledi. ELAZIĞ BAROSU tarafından İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi'nde Ceza Mahkemesi Kanunu Eğitim Semineri düzenlendi. 2 gün süren eğitimde 90 genç avukat Diyarbakır Barosu'ndan gelen eğitmenler tarafından eğitim aldı.
Stajyer avukatlar olarak verimli geçen bu eğitimde meslek hayatımıza hazırlanırken tecrübe kazanıp kendimizi geliştirmiş bulunmaktayız. Eğitimi veren CMK, Diyarbakır Barosu ve Elazığ Barosu yetkililerine teşekkür ediyoruz. Güzel bu organizasyonda kendimizi geliştirmiş bulunmaktayız.
Aktif öğrenme yöntemlerinin kullanıldığı seminerde stajyer avukatlara Ceza Mahkemesi Kanunu sistemi tüm yönleriyle anlatıldı.
Biz Elazığ Barosu stajyer avukatları olarak 2 gündür İpek Yolu'nun misafirliğinde, Elazığ Barosu öncülüğünde, Diyarbakır Barosu tarafından gelen eğitimciler eşliğinde bir CMK eğitimi almış bulunmaktayız. 2 günümüz dolu dolu geçti. Çok güzel, verimli bir etkinlik oldu. Gerek içine, gerek interaktif konuşmalar olsun, gerek güzel kurgusal duruşmalarımız olsun, eğlenceli anlar da yaşadık. Çok da verimli bir etkinlik oldu dediğim gibi. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok memnun kaldım.
Baro olarak eğitimlere yeniden başladıklarını ifade eden Elazığ Barosu Başkanı Melih Efe, eğitimde emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bu çalışmalarda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür etmekle birlikte bize bu imkanı sağlayan İpek Yolu tesislerinde çalışmalarımızı sürdürmemizde bize destek olan Sayın Valimize, Özel İdare Genel Sekreterimize, İpek Yolu yönetici ve çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Bu çalışmaları ilerleyen aşamalarda daha sık yapmak için elimizden gelen gayretleri göstereceğiz.